Kıymetli arkadaşlar, saygılar sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzla birlikteyiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmış olduğum Hicaz makamında güzel bir Ürgüp türküsü. Refik Başaran kaynaklı bir türkü. Bunu daha önce ben stüdyo çalışması da yaptım albüm için. Onu da YouTube üzerinde bulabilirsiniz. Bu videonun video bilgilerinde de linkini koyacağım. Bu yapmış olduğum bağlamayla yapmış olduğum dersin linkini de orada bulacaksınız arkadaşlar. Fakat şimdi notasının solfejini okuyalım. Dediğim gibi Hicaz makamında dört dörtlük bir eser. Referans sesimiz bu. Ve hemen okumaya başlayalım. Es. Do, re, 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 do, re, mi, re, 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 do, si, do, do, si, si, la, la. Es. La, si, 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 la, sol, fa, sol, do, si, la, la, sol, la, la, sol, la, la, sol, la, la, sol, la. Bu la, sol, la bölümleri aslında Refik Başaran'ın böyle tipik bir icra tarzı. Bunu belirteyim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Es. Do, re, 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 do, si, la, si, re, re, do, do. Es. Re, re, do, do, si, si, la, la, la. Bir sonraki satırdayız. Es. Do, re, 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 do, si, la, si, re, re, do, do. Es. Ve sürüsünden fayda yok bölümüne geldik. Es. Do, re, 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 do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, si, si, la, la. Son iki ölçümüz artık. Es. La, si, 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 la, la, sol, fa, sol, do, si, la, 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 es. Buradan röprizde dönüyor. Artık o dönüşü almayalım. Çok basit ezgili, rahatlıkla da çalabileceğinizi düşündüğüm bir eser. Yanlış hatırlamıyorsam bunun dersinde hem la kararlı olarak hem de re kararlı olarak öğretmiştim. O dersi bir kez daha tavsiye ederek videoyu tamamlıyorum. Bir başka nota solfej videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.